Bir erkek karısına her gün seni çok seviyorum deyip mücevherat ve çiçek getiriyorsa muhtemelen bir metresi vardır.
Veya tam tersi.
Veya tam tersi. Bir erkek başka bir erkeğe.
<laughs> Yok hayır.
Değil mi? Onu kastetmiş.
Kadın da erkeğe yapabilir ya.
Neyse.
<laughs>
Sayın Erdoğan çok büyük ve tarihi bir hataya imza atıp Mehmet Şimşek'in görevine son vermez veyahut Fatih Karahan'ı faiz indirmeye zorlamazsa ben size söyleyeyim, tarih vereyim. 31 Mart 2025 tarihine kadar döviz para kazandırmaz.
Atilla Bey, nasılsınız? Neden?
Abi çivisi çıkmış bu ülkenin ya. Liste 155 yayınlanacaktı.
Hangi çivi?
Son anda çizmişler ismimi yani. Hiç bütün itibarımı kaybettim.
Ben de hemen size baktım. Bulamadım, üzüldüm.
Evet. Evet. Yani işte yani bu ülke gerçek muhaliflerini bile tanımıyor. Çok utanç verici bir şey. MHP gibi derin devleti yakından tanıyan bir partinin benim ne kadar zararlı ve şeytani bir vatan haini olduğumu keşfedememesi. İşte diyorum ya, çivisi çıkmış diye çivisi.
Bazı izleyeceğimiz sizin yandaş olduğunuzu düşünüyor. Ona hakkı çıktı sanki.
E tabii işte ama maksat da o değil mi zaten? Kripto.
En sevdiğiniz.
Kripto pseudo Erdoğancıyım ben.
Atilla Bey ne yapın? Biraz daha çalışın bir dahaki isteğe.
İnşallah bu yayınlar sayesinde Semih'in de desteğiyle o ilk 154'ü kıracağım ben.
Şimdi Atilla Bey programımızın sponsoru ortak.
Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha kendilerine.
Kendine çok teşekkür ediyoruz. Yayın içerisinde her zaman gibi kendini tanıtacağız, kampanyanı anlatacağız. Peki bu hafta ne konuşacağız istiyorsanız ondan sorayım. Turizm sezonu yurt dışı çok ucuz, Türkiye çok pahalı deniyor. Euro 35. Buna rağmen nasıl yurt dışarıda ucuz oluyor? Bunu soran çok izleyicimiz var. Bunu soracağım size. Sonra ortak ya haftanın sorusu. Her hafta olduğu gibi izleyeceğimiz seçti. Sizden yanıtlamanızı rica edeceğiz. UBS'in küresel servet
Ha, oo, evet, onu kesin onun altına iki tane asterix koyalım. Evet, o
tam sizin sevdiğiniz konu, çok zenginleşmişiz. Size soracağım. Siz kaçıncısınız listede?
155.
Zenginleşenler.
<laughs> Bu espri devam edecek Emrah yani.
<laughs> Siz hep oradasınız.
Alış.
Ve kısa sorularımız var. Diyelim ve istiyorsanız bu Türkiye pahalı mı ucuz mu tartışmasına girelim.
Tamam.
Şimdi sorum şu. 1 euro yaklaşık 35 TL değil mi?
Evet.
Yurt dışına gidiyorsunuz. Yani 35 kat bizim paramız değersiz. Ama yurt dışı çok daha ucuz. Avrupa daha ucuz Türkiye'den. Özellikle işte yeme içme, turizm ve birçok şeyde esasında.
Tamam.
Neden? Bu nasıl oluyor?
Kusura bakma yani sorunun mantığı doğru, soruluş tarzı yanlış. Para biriminin nominal değeri hiçbir şey ifade etmez.
Mesela Japon yeni de bizden 15 misli falan daha ucuz galiba. O şekilde bakmayalım. Yani asgari ücrete göre ya da ortalama kişi başı gelire göre niye bu kadar pahalıyız sorusuna cevap arayalım ki o gayet makul bir soru. Bunun iki sebebi var. İkisi de piyasa ekonomisiyle ilgili. Bir, Türkiye'de arz esnekliği yok. İkincisi, orada daha fazla rekabet olduğu için fiyatlar çok makul kar marjlarıyla hesaplanıyor. Anlatayım. Türkiye'de tarımın sorunlarını çözemediğimiz için son 15 yılda diğer fiyatlara göreceli olarak tarımsal ürün fiyatlarının arttığı nadir ülkelerden biriyiz. Bugün dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde gıdaya para harcamazsınız. Ha, yine şikayet eder oranın insanı. Eti 4 pound alıyordum, 5 pound alıyorum diye şikayet eder. Ama ortalama bütçe içine temel gıda maddelerine baktığımızda bunların hemen hemen hiçbir pay almadığını görürsünüz. Sebebi de gayet basit. Adamlar tarımsal verimliliği ve üretkenliği yakalamışlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım nüfusunun toplam nüfusu oranı %3 ve dünyanın en büyük tarım ihracatçılarından biri. Bizde bu nüfus, yani köylü nüfus hala %20'lerde. Biz artık kendimize yeteri kadar üretemiyoruz. Çünkü verimliliğimiz yok. Veyahut da arz talebe cevap verecek şekilde hızlı artamıyor. Talep neden artıyor? <laughs> Talep gayet basit sebeplerden dolayı artıyor. Bizim insanımız artık çoğalmıyor ama her sene 1 milyon turist geliyor. Özür dilerim, göçmen geliyor ve turistler geliyor. İkincisi de yani orası çok daha rekabetçi piyasa olduğu için şirketler arzu ettikleri gibi zam yapamıyorlar. Özellikle temel gıda ürünleri veyahut da herhangi bir perakende zincirinin sattığı malların hepsinde dünyanın her yerinde rekabet sonsuzdur. Buralar %1, %2 karla çalışırlar. Ha bizim 3 harfler de öyledir. Ama bizde kurumsal ya da zincirleşmiş perakendenin toplam perakendedeki payı %50'nin altındadır. Onun dışında bakkala falan gittiğinizde çok daha pahalı olacak mallar.
Evet.
Bu sebeplerden dolayı. Bu sabah Bakan Bolat'ın bir açıklaması var. Abartsa bir siyasetçi abartır ama hayretler içinde kaldım. Kardeşim 600 bin araba stoklamış millet ya ikinci el. Satarım para kazanırım diye. Bir örnek daha vereyim. Bu da TÜİK'in resmi verisi. İlk çeyrekte turizm, iç turizm seyahatleri miktar olarak nasıl ölçülüyorsa artık gün, kişi mi neyse %2.3 azalırken turizm harcamaları %103 artmış. Yani bu olacak bir şey mi? Niye böyle oluyor? Çünkü rekabet eksikliği var.
Her yer otel, her yer restoran.
Her yer otel, her yer restoran ama sistem öyle çalışmıyor. Sistem İngilizceden Türkçe'ye tercümeye çeviriyor. Bir mükemmel rekabet, tam rekabet var. Bir de eksik rekabet vardır. Bizde eksik rekabet söz konusu. Yani biz arzu ettiğimiz gibi karşılaştırıp en uzun ve en kalitelisini bulma konusunda Avrupalılar kadar başarılı değiliz. Bu iki sebepten dolayı Türkiye'de daima böyle sorunlarla karşılaşacaksınız. Mesela şu var, bir ülkede o ülkenin politikaları başka ülkelerle olan ilişkileri veyahut da belli bir maddenin kıtlığı yüzünden veyahut da ithalatın kapalı olması yüzünden bazı şeyler akıl almaz pahalıdır. İnanamazsınız gittiğinizde. Türkiye'de durum kesinlikle böyle değil. Türkiye'de işte yani Aslında aynı lafı, aynı konuyu değişik defalarla anlatıyoruz. Bizde talep arzdan çok daha hızlı büyüyor. Veyahut da temel gıda maddelerinden veyahut da zaruri ihtiyaçlarımızda arzı yeteri kadar hızlı büyütemiyoruz. Bu yüzden de bu fiyat sorunuyla çok uzun süre başa çıkamayacağız.
Bu fiyat sonunda şey de var biliyorsunuz, bunu iki tarafı da söylemişti. Restoran sahibi, otellerin, şirketlerin yani. Biraz fahiş fiyat uyguladı, karlarını çok yükseğe çıkarttı. Çünkü işte biz turizm yayını yaptık Murat Bey'le. Diyor ki işte Cannes'da 2 euro içtiğin kahveyi İstanbul, Bodrum, İzmir yolunda 4 euro içiyorsun.
Ha.
Şimdi onların asgari ücreti daha pahalı. Onlarda da aşırı talep var. İnanılmaz bir turist kapasiteleri var. Hem içeride hem dışarıda. Avrupa'nın en pahalı turistik lokasyonlarından bir tanesi. Ona rağmen nasıl Türkiye'de kahve iki katı Fransa'ya göre?
Şimdi gösterdiği örnek yine Türkiye'de piyasa ekonomisinin çalışmamasının başka örneklerinden biri. O bahsettiği yerler yol üstündeki yerleri kastediyor. Otoyollar üzerinde.
Türkiye'de öyle.
Evet, otoyollar paralı.
Evet.
Otoyolların bütün imtiyazlarını birilerine vermişiz ve bunun karşılığında para almışız. O da orada dükkan açacak kişilerden çok fazla kira alıyor. O çok fazla kira aldığı için kahve de pahalı. Bakın fahiş fiyat var, bunu inkar etmiyorum. Ama fahiş fiyat şu şekilde olur. O kişinin veyahut da kuruluşun, bir doktorun, bir restoranın, bir kafenin çok özel bir ünü vardır. O ünün karşılığını alır. Bizde fahiş fiyat hemen hemen her yerde geçerli. Bunun birinci sebebi dediğim gibi eksik rekabet. Biz gidip en ucuzunu, en iyisini bulamıyoruz. Henüz o türlü internet sitelerini kullanacak olan sofistikasyona, yani işte bilgeliğe erişemedik. İkinci bir nedeni daha var. O da şu. Elimde olsa ben de fahiş fiyat uygularım. Sebebi de şu. 3 ay sonra enflasyonun ne olacağını bilmiyorum. Benim durumumu düşün. Ben Atilla Yeşilada'yım. İşte belli bir sponsorluk anlaşması yapıyorum. Veyahut da asıl işim. Yıllık bazda raporlarıma abonelik satıyorum. Şimdi her yıl Mart ayında, Nisan ayında birinin aboneliğini yenileyeceğim. Yüzde kaç zam koyayım abi, sen bana söyle. <laughs> 50 mi koyayım, 80 mi koyayım, 120 mi koyayım? Bilmiyorum ama o adamın ya da kurumun aboneliğini yenileyeceğine eminsem ya da az çok eminsem %150'yi geçiriyorum. Yani bütün bunlar büyük ölçüde bu işte para illüzyonu veyahut da enflasyon belirsizliğinden de kaynaklanıyor. Türkiye'de bakın bu şikayetlerin hiçbiri 6-7 yıl önce yoktu. Yani ekonomik kuramını yeniden getirmedik Türkiye'ye. Bütün bunların hepsi enflasyon hızlandıkça ortaya çıkmaya başladı. Çünkü fiyatların çok dinamik hareket ettiği bir ortamda kimse hangi fiyatı charge edeceğini bilemez.
Yani burada hani o zaman siz sorumluluğu vatandaşa yüklemiyorsunuz. Çünkü burada bazı insanlar diyor ki işte açgözlülük var, fahiş fiyat uygulaması var. Biraz hem insan açgözlülüğü olmasına, çok tüketim yapma isteğine bağlıyor. Yani toplumsal bir sorun gibi görenler de var. Bir de tabii yönetim sorunu olarak görenler de var. Siz esasında sorumluluğun yönetimde olduğunu söylüyorsunuz.
Ya açgözlülük falan vardır. Ya bunların hiçbir evet yani yeni çıkmadı ki açgözlülük.
Ama eskiden de vardı. 10 sene önce.
Selçuklular döneminden bile var. O açgözlüler mesela işte bu sene birkaç ben şahsi örnekle karşılaştım. Türkiye ama programı aldığım turizmci arkadaş çok kıymetli beyefendi, çok şey öğrendim. Fiyatlarını yüksek tutanlar %40 doluluk oranıyla çalışıyorlar. Burada da tarımda çok kullandığımız, turizmde ilk defa benim kullanacağım örümcek ağ teorisi. <laughs> Gelecek sene de fiyatlarını çok düşük tutacaklar.
Evet.
Bu var. Bütün bunlar gerçek ama bu dediğim gibi enflasyonla bağlantılı bir şey. Enflasyonun kaç olacağını bilmediğiniz için kendinizi zarara karşı korumak için çok yüksek bir fiyat şarj ediyorsunuz. Tabii ki açgözlülük var ama ya bu biraz da belki de felsefi bir mesele. Ben herhangi bir meslek grubu veyahut da herhangi bir ülke insanının diğerlerine nazaran daha kötü huylu, daha kötü niyetli olduğuna emin değilim. Türkiye'nin tek farkı bizde devletin böyle uygulamaları teşvik etmesi. Başka ülkelerde cezalandırılması olabilir ama bütün bunlar toplumun açgözlülüğünden kaynaklanmıyor. Ekonominin temel kuralları işlediği ölçüde aslında bu sorunlarla başa çıkmak çok kolay.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ve istiyorsanız ortak haftanın sorusuna geçelim. Ortak bildiğiniz gibi 200'ün üzerinde kripto parada veya getirini şeffafça görebildiğiniz 600'ün üzerinde kripto yatırımcılara yatırım yapabildiğiniz bir yatırım platformu. Stabil kripto parada döviz ve altın yatırımını çok düşük alım satım maliyetiyle gerçekleştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz altın rekor kırıyor. Altın rekor kırdığı bu dönemde ortağa ücretsiz para transferi yapabilir. Hafta sonunda dahi 7/24. Benzinlik gibi düşünün.
Evet.
7/24 işlem yapabiliyorsunuz. Ve artık izleyicimiz öğrenmişti. Yeni üyeye 1000 lirada bir sermaye açıyor ortak. Bir hafta boyunca bu 1000 lirayı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Zarar ederseniz de buradan karşılanıyor diyelim. Ve kar ederseniz de bir haftanın sonunda 1000 lira çekiliyor. Herkesi denemeye davet ederim. Her zaman gibi açıklamadaki linkte bulabilirsiniz detayları diyelim ve haftanın sorusuna geçelim ortak ile. Yaz sonrası dövizde hareketlenme olur mu?
Çok az miktarda olur. Hareketlenmeden kastedilen halen neredeyse sıfır olan aylık dolar TL'deki yükseliş oranının belki %yarımlara %1'e çıkmasıysa evet. Ama Sayın Erdoğan çok büyük ve tarihi bir hataya imza atıp Mehmet Şimşek'in görevine son vermez veyahut Fatih Karahan'ı faiz indirmeye zorlamazsa ben size söyleyeyim, tarih vereyim. 31 Mart 2025 tarihine kadar döviz para kazandırmaz. O tarihe kadar da 36 en fazla yani 31 Mart 2025'te ha?
Seviye vermeyin, boş ver. Seviye vermeyin.
Ha öyle mi? O da mı SPK yasaklı? Ha.
Yok, vermeyin. Sonra
Niye vereceğim ya? İnadına vereceğim. 38. 38 lira 155 kuruş.
31 Mart'a kadar mı?
31 Mart 2025.
Ama Fatih Karahan ve Mehmet Şimşek.
Ben o iki tane evet yani Fatih Karahan para politikasını bildiği gibi icra etmesine izin verilir. Mehmet Şimşek de görevinde kalırsa hiçbir şey olmaz.
Mehmet Şimşek de Devlet Bahçeli arayı düzeltti zaten.
<laughs> Yani artık İkisi de. Sokak hayvanları konusunda anlaşıyorlar mı emin değilim ama Türkiye'de ekonomik kriz yokmuş. Ya bu aslında çok acıklı bir şey. Yani gerçekten de yabancılar açısından bakıldığında Türkiye'de her şey her gün biraz daha iyiye gidiyor ama sokaktaki insanın acısı her gün biraz daha artıyor. Yerli ve milli bir siyasetçinin bu konuya bakarken vatandaşın perspektifinden değil, yabancıların perspektifinden bakmasını da ben ironik buldum.
O zaman dövizde bir hareketlenme beklemiyoruz. Ne yaz sonrası değil, 31 Mart'a kadar.
Dövizde hiçbir hareketlenme beklemiyoruz.
Peki neden 31 Mart dediniz?
Hatırlayalım, Özgür Özel eğer Sayın Erdoğan 2025 sonuna kadar erken seçime razı olmazsa asla böyle bir yasa teklifini desteklemeyeceğini beyan etti. 2025 Mart'ında Erdoğan teslim olacak.
O zaman seçim atmosferine gireceğiz.
Evet, ya doğrudan yine Mehmet Şimşek teorisi, <laughs> Mehmet Şimşek gidiyor teorisi ya da geçen sefer yapıldığı gibi asgari ücreti sen %20 mi zam istedin, ben sana %50 veriyorum diye. Zaten bunun kokusunun çıkması. Ha niye eğer seçim 2025 sonunda olacaksa ilk çeyreğin sonunda bütün bunlar piyasalarda dalgalanma yaratır? Çünkü maalesef para ve bütçe politikası öyle bir günde çalışmıyor. Yani ekonomiyi soğuttuktan sonra ısıtmak 6 ila 9 ay alır.
Tabii. Peki son konumuza geçelim.
Bu arada bu ilginçtir. Çok büyük bir yatırım bankası ile 2 gün önce sohbet yaptık.
Oo, kuru.
Onların kafasındaki ya bu insanlar ayrıca bunun patronları falan değil yani. Oturup bizi özel uçaklarıyla İsviçre'ye falan çağırmıyorlar. Yani orada benim gibi görevli insanlar yani. Kimse de yanlış anlamasın. Yani onlar da aynı soruyu soruyorlar. Şu anda herkes biliyor. Türkiye bir gecelik ilişki. Türkiye ile nikah yapılmaz. Bayağı iyi zaman geçilir, eğlenilir ama ne zamana kadar eğlenilir? Onlara da aynı şeyi söyledim. Yani Mart'a kadar hiçbir sıkıntınız olmasın. Hiçbir kuvvet Türk lirasının değer kaybı. <laughs> İlginçtir. Yani ihracatçı battık tek kuruş.
Türkiye'yi soyuyor ama.
Ha?
Türkiye soyuluyor mu şu anda?
Ya yok.
Yabancılar tarafından.
<laughs> Olur mu böyle bir şey? İnsanlar şunu anlamakta çok büyük güçlük çekiyorlar. Semih sen gel, ya Semih sen patronsun pardon. Emrah sen geldin benden 500 bin lira borç istedin. Ben senden mi daha yüksek faiz isterim veya daha fazla güvence isterim? Semih gibi 30 tane ekonomist yöneten zengin patron, <laughs> 7 tane jipiyle gidip gelen bir insandan mı daha az faiz isterim? Her insanın kredi riski, ödememe riski diye bir şey var. Senin ödememe riskin yüksekse daha yüksek faiz ödüyorsun abi.
Bu şey de değil mi ama şimdi işte dövizin sabitliği, yüksek faiz devam ediyor. İşte Moody's falan not da atıyor ikişer ikişer ilk defa tarihte. Yabancılar tabii bu düzeni seviyor. Mehmet Şimşek'in bu döviz cinsine çok yüksek faiz vermesini çok seviyor. O yüzden Mehmet Şimşek destek çıkıyor. Müzik bir anda duracak diyen de çok. Katılır mısınız?
Müziğin bir anda durması için bir sebep yok. Dediğim gibi yani siz TL faizle dolar faizi arasındaki o arbitrajı koruduğunuz sürece yerli yatırım.
Ama onu birisi ödüyor. Kim ödüyor?
Efendim?
O kim ödüyor? Onun bedelini ödeyecek birisi.
Onun bedelini kredi alanlar bize ödüyor.
Bunu daha önce de söyledim, anlatamadım. Rakamlara bakın. Asıl carry trade yapan lokaller. O kadar dışarıdan para gelmedi. Asıl biz gibi üç harfliler gibi para kazanıyoruz. Kardeşim 3 aydır dolar TL oynamadı. 3 ayda benim gibi dandik bir birikimciye bile toplam %12 faiz verdiler. Yani ben 3 ay önce TL'mi dolarımı TL'ye çevirdim. 3 ay sonra onun üzerine %12 faiz aldım. Kim carry trade yapıyor abi? Kim kimi kandırıyor? Bir de yani sanki bütün bunlar ilk defa alıyor. Yani burada bakıyorum kerli ferli yatırımcılar, özür dilerim yorumcular, bunlar 30 yıldır bu işin içinde olmuşlar. Ya her ülkeye sıcak para girer çıkar. Bazen girer bazen çıkar. Bu ülkenin batacağı anlamına gelmez. Bu konuda da yapabilecek hiçbir şey yoktur. Yani serbest piyasa, serbest sermaye piyasa kuralının gereğidir bu. Ama belli bir tarihte bu oyun bitecek. Nasıl oyun bitecek? Ben geçen sefer pazar günkü yayınımda anlattım. Oyunun bitmesine sebep yok. Kullandıkları bütün argümanlar yanlış. İhracatımız artıyor ya. Hani ihracatçı batmıştı, kimse ihracat yapamıyordu. Dünya ticareti ortalaması kadar ihracatımız artıyor kardeşim. <laughs> Daha ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Merkez Bankası rezervleri şişiyor.
Ama tasarrufu olmayan, kredi çekmek zorunda olan veya işte çok harcadığı, hani kazandığı paranın hepsini hatta daha fazlasını harcamak zorunda olan toplumun büyük kesimi tabii ki kaybediyor. Onlar da ödüyor sonuçta. Onlar da vergi ödüyor. Onlar da işte KDV, ÖTV ödüyor.
Evet ama bak kişi olarak bakarsan Türkiye'de tipik rantiye dedikleri adam, yani mevduat sahibi, emekli ve eşidir. Ya emekli ikramiyesini biriktirmiştir, onun da maaşının yanına birkaç kuruş kendine destek yapıyordur. Ya da işte emekli, yani çalıştığı sürece bir şeyler biriktirmiştir.
Evet.
2000 tane milyoner var. Bunları saymıyorum. Ama rantiye dediğiniz kişi bu işten kim yararlanıyor diye sorduğunda aslında orta halli, hatta düşük orta halli vatandaştır. Niye kimse şu basit dengeyi anlamıyor kardeşim ya? Siz kredi alıyorsunuz, faiz ödüyorsunuz. Ben de bir mevduat sahibi olarak bundan yararlanıyorum. Zengin de olabilirim, fakir de olabilirim. Bu devletin tercih ettiği bir şey değil ki, sistemin gereği. Bu hakikaten yani Türkiye'de sosyalizmin de çıkarttılar.
Bir gün size öyle birisini oturtturacağım karşınıza. Tartıştıracağım.
Ha bir de getir Allah rızası için asgari ücrete zam yapmak enflasyon arttırmaz diyen birini getir de bir de onunla bir yarım saat şey yapalım.
Evet. Getireyim mi? Var. Tamam. Bir tamam.
Ya Allah ya ona versin ya bana versin.
Tamam.
Asgari ücreti. <laughs>
Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Çok hevesli çıkacak da eminim.
Evet.
Peki. UBS Küresel Servet Raporu. 2023 yılında Türkiye'de servetler Türk lirası cinsinden %157.8. Dolar cinsinden ise tek yılda %63.2 artmış. Nerede bu servet? Göremiyorum.
İşte Amerikalıların dediği gibi either you don't know how to do math or nobody has beaten the shit out of you.
Alt yazı geçeceğiz buraya.
Alt yazı geçelim.
Çünkü eleştiriyor.
Yani Sopa ve matematik meselesi.
Hangisi? İkisi de.
Şimdi bu olmayacak. UBS de bu rakamları nereden buluyor? TÜİK'ten buluyor tabii. Siz bir ülkede dolar TL'yi az çok sabit tuttuğunuzda ve enflasyon 75'e fırlamışsa gelir büyümesi, nominal gelir büyümesi, reel büyüme artı enflasyondur. 70 rakamları takribi veriyorum. Ekonomi 4 büyüyor diyelim. Gerçek büyümesi bu. %75'te enflasyon, %80 zaten nominal gelir büyüyor. Sizin o sene dolar TL'deki değer artışı 10'da kaldıysa sizin ekonominiz dolar bazında %70 büyür abi. Hesap bu kadar basit. Bu işin bir kısmı. İkincisi ona rağmen bu hesap fevkalade yanlış. Bu 2018'de tartışıldı. Sonra Allah'a şükür onu da unuttuk. TÜİK o yıl yeni bir milli gelir hesaplama yöntemine geçti.
Hesaba geçti.
Ve o zaman birkaç tane, buna inanmayan hocalarımız da var bu arada. Onun doğru olduğunu söyleyenler de var. Onları da inkar etmiyor. Dedik ki bak bunu böyle yapamazsın. Yani bu yaptığın tamamen yanlıştır. Sen tapu ve vergi kayıtlarına bakarak milli gelir hesaplayamazsın. Anket yöntemi geçerlidir diye. Neyse teknik bir tartışma. O zamandan beri böyle o kadar garip şeyler oluyor ki mesela elektrik tüketimi %1 büyüyor o sene, ekonomi %5 büyüyor. Yani demek ki insanlar ekonomiyi mumla büyütmüşler. Veyahut da yani bakıyorsun tam 16 çeyrek arka arkaya bütün revizyonlar aynı yönde olmuş. Bunun istatistiki ihtimali Los Angeles'ta arka arkaya 3 defa büyük ikramiye kazandı. Yani hangi saçmalıktan başlayayım? Ölçemiyor kardeşim. Senin enflasyonun 70 değil 90'sa ama sen hesaplarda 70 gösteriyorsan milli geliri de piyasa fiyatlarından ölçtüğüne göre o enflasyondaki hata reel geliri olduğundan büyük gösterir. Daha basit ne kadar anlatayım Semih? Yani asgari ücrete zam yapmak Türkiye'de fena halde enflasyonisttir. Daha ne kadar basitini anlatayım. Carry trade yapan lokallerdir. O 155. kişi eksiktir ve o bulunacaktır.
Ama sonuçta şu var. Tamam, TÜİK yanlış hesapladı. TÜİK yüzünden böyle bir şey çıkıyor.
Yok, burada asıl sorun Türk lirasının değer kazanması.
Ama şöyle bir şey yok mu? Şimdi grafiğe baktığınızda Türkiye'den sonra gelen ülke Katar. Ama yani Katar'ın da seviyesi böyle %20 falan. 6-7 kattan bahsediyoruz.
İşte diyorum yani bu tamamen Türkiye'nin izlediği güçlü reel TL politikasından ve TÜİK'in nominal gelir ya da enflasyonu ölçmeyi bilmemesinden kaynaklı.
Ve bir servet artışımız yok yani.
Ya var yani servet artışı herkese eşit dağıldığını kabul etsek bence senede %3'ü geçmez. Ama şöyle bir daha da acı bir gerçek var. Muhtemelen o öyle çalışmıyordur. %80'imiz seneler boyunca harcama olarak, reel olarak gelirimizi arttırmazken %10'umuz gittikçe sefilleşmiş, %10'umuz da Karun gibi zenginleşmişizdir. Bu oranlar muhtemelen son yıllarda Karun gibi fakirlik, zenginleşenler ve sefalete düşenlerin oranları artacak şekilde devam etmektedir. İşte gelir adaletsizliği de budur yani. Ama Türkiye'nin hakikaten yani 13.500 dolar, 14.000 dolar ortalama geliri olduğu hakikaten çok inanılması güç bir rakam.
Daha düşük diyorsunuz.
Çok daha düşük, çok daha düşük.
Maalesef. Gözüken de o zaten. Yaşadığımız o. Kısa soruya geçelim mi? Kamara aday oldu.
Artık aday olacak, kesinleşmedi tabii de muhtemelen aday olacak. Trump'ın karşısına çıkacak. Anketlerde başa baş gösteren var, önde gösteren var. En son Reuters'ın Ipsos araştırması var sanırım. 1.6 puan önde gözüküyordu. Ama genel ortamlarda başa baş bir durum var. Kazanma şansını görüyor musunuz bugün itibariyle?
%30, %40.
Aa, düşük.
Şöyle veya böyle Biden'da Kamala da Trump'ın karşısına çıksa bu böyle hakikaten bir yani foto finish bir yarış olacak ve muhtemelen mahkemeye gidecek ve bir kez daha isyanına neden olacak. Amerikan halkı yani işte ilk defa 17 yaşında oraya gittim. 45 yıl olmuş demektir. Ben hiç bu kadar bölünmüş görmemiştim. %1, yani %1'in altında bir şeyle bitecek ve bir eyalet. Bloomberg çok güzel bu isim, eyaletlere isim takmış.
Evet.
Salıncak eyalet diye. Onlardan bir tanesinde 2000-3000 oyla belli olacak bu seçimin sonucu.
Bize özenmişler demek ki. Biz bu konuda iyiyiz ya.
Biz bu konuda bomba.
Öncüyüz yani. Tamam, konuşacağız yaklaştıkça. Dış yükümlülüklerimiz azaldı. Bugün biz bu çekimi yapmadan birkaç saat önce. Ne diyorsunuz? İyi bir hamle mi?
Suudi Arabistan'a seçimden önce bir 5 milyar dolar borç takmıştık.
7. Evet.
Onu geri ödedik anladığım kadarıyla. Ya hakikaten enteresan bir durum var. Yani Mehmet Şimşek, Fatih Karahan ve ekibi finansal anlamda ne yaptı dersen mucizeler yarattılar. UBS bu konuda bir rapor yayınlamıyor ama en kısa sürede en fazla FX rezerv biriktiren herhalde belki bir aralar Çin vardı. Şimdi biz vardık. Yani bir aralar hakikaten seçimlerden önce 22 72 sent, 20 45 sent ortalaması ona muhtaç olmuşken şimdi artık bütün borçlarımızı ödüyoruz. Bak bankalarla swapları da kapat.
Ne yaptık da oldu bu ya? Ne yaptık da oldu? Yani bir sürü şey istiyorduk.
<laughs> Bak çok basit.
Yapısal sorunlarımız var. Ona hiçbir olmadı.
Çok basit. Hiç alakası yok abi. Yani hem de yerliye faiz verdik.
Faiz mi verdik?
Yabancıya da değil. Yerlinin aldığı faiz çok daha yüksek. Çok basit bir şey var. Yani faiz döviz dengesini ya da enflasyon dengesini kurduğunda insanlar döviz tutmuyorlar, TL tutuyorlar. Yatırım için konut almıyorlar, paralarını bankaya yatırıyorlar ve bir bakmışın olayın mali tarafı, finansal tarafı düzelmiş. Ama tabii dediğim bütün meseleler işte asgari ücretten gelir dağılımındaki adaletsizliğe kadar onların çözülmesi yıllar alır, o da çözülürse.
154 kişilik listeye konuştuk zaten. Onu soracaktım. Üzgünsünüz. O konuda çok üstünüze gidip gelmek istemiyorum. Mehmet Şimşek'in Devlet Bahçeli'ye tweet'i. Ben oldukça şaşırdım o tweet'e. Çünkü Devlet Bahçeli'nin Mehmet Şimşek'e çok sempatiye bakmadığı, çok sıcak olmadığı söyleniyordu. Önce Devlet Bahçeli dezenflasyon süreci her geçen gün etkisini göstermektedir. Kredi derecelendirme şirketlerin ekonomi ivmesini teyit etmesi sevindirici. Dış güçler ne olmuş? Ne, hayat. Dedi. Mehmet Şimşek de bunu arıntılarak tweet attı. Çok kıymetliydi Devlet Bahçeli'nin verdiği destek dedi. Siyasi istikrarla birlikte rasyonel politikanın uygulanmaya devam edeceğini söyledi. Yeni bir aşk mı?
Bir erkek karısına her gün seni çok seviyorum deyip mücevherat ve çiçek getiriyorsa muhtemelen bir metresi vardır.
Veya tam tersi.
Veya tam tersi. Bir erkek başka bir erkeğe.
<laughs> Yok hayır.
Değil mi? Onu kastetmiş.
Kadın da erkeği yapabilir ya.
Neyse.
<laughs>
Valla bütün bu aşırı sevgi gösterileri arasında yani AKP ile MHP arasında çok ciddi bir sorun oldu kesin ve bu çözülmez boyutlara gidiyor. Ben Bahçeli'nin basın toplantısında da aslında CHP'ye yüklenmek yerine Erdoğan'a son bir kez bu normalleşme çabalarından vazgeç yoksa dediğini görüyorum. Yani Alaaddin Çakıcı'nın Milli Suriye Ordusu üyeleriyle görüşmesinden işte Süleyman Soylu'nun evet fotoğrafı yeniden ortaya çıkmasına kadar Ankara'da büyük koalisyon söylentileri dolaşıyormuş.
Evet. Kıbrıs'taki fotoğraf.
Yani Erdoğan'ın bir şekilde CHP bir takım teklifler ne kadar gerçek bilemem.
Evet, çok doğru.
Ama bence bütün bu Bahçeli'nin davranışlarının arkasında bu söylentiler hakkında belki bizden çok daha iyi bilgi alıyor. Ve artık bitmiş bir evliliği sürdürmek için de işte böyle aşırı sevgi gösterileri yapılıyor.
Küçük sürprizler, tatlı tatiller.
Küçük <laughs> tatlı tabii.
<laughs> Ama olmaz, o iş kurtulmaz.
Yani kurtulmayacak çünkü hesap çok belli. Sayın Erdoğan'ın seçilmesi lazım. Seçilmesi için de iki yol var. Anayasa değişikliği, erken seçimi kastetmiyorum. Ya şu andaki MHP'nin yanına bütün diğer muhalefet partilerini alacak. DEM ve CHP hariç. Ki bu bayağı büyük paralar ve transferler gerektirecek. Ki yine o da olmaz. Çünkü hala mecliste ahlaklı insanlar var. Ya da Özgür Özel'le oturup erken seçim tarihinde el sıkışacaklar ve oyun bitecek. O zaman da MHP'ye ihtiyacı kalmaz. Ha bunu parlamenter sistemde mi yapar, başkanlık sisteminde mi yapar, karşılığında Özel ne ister, onlar konuşulur ama meseleyi bu kadar basite indirgediğimizde, damıttığımızda ortaya bu denklemin çek bir şekilde sağlandığını, o da Özgür Özel'le normalleşmenin devam. Yani
Zaten Kıbrıs'ta görüntülerde şey anlıyorsunuz. Erdoğan'ın Numan Kurtulmuş da vardı yanında.
ama
Vücut dili Özgür Özel konuşurken çok daha rahat.
kesinlikle.
Yani böyle anlıyorsun hani ilişkiyi doğru ya böyle vücut hani anlıyorsunuz bir arada bir iletişim daha güçlü.
Evet. Ya var evet, yani bu normalleşme öldü falan diyorlar. 29 Ekim'de yine görüşecekler. Bu doğru değil. Zaten görüşüp görüşmemeleri de mesele değil. Yani şu anda rafa kalkmış gibi gözüküyor. Sebebi de gayet basit. Ben de olsam ben de aynı şey yaparım. Erdoğan ilk önce bütün muhalefet partilerini dolaşacak. Anayasaya destek var mı? Yok. E peki anayasaya destek yok. Sana bir bedel ödesem, bir tavizde bulunsam benim partime gelir misin? Ona da destek bulamayacak. Sonra hep beraber benim kapıma gelecekler. Yani Özgür Özel'in kapısına gidecekler. Özgür Özel de bu konuda açıkça elini gösterdiği ve tabii ve aynı zamanda da aslında hiç kimsenin fark etmediği bir şey var.
Evet, iki tane seçenek sundu.
Özgür Özel'e işte niye şimdi erken seçim istemiyorsun diyorlar. İlk önce ya Erdoğan'a bir 5 yıl daha vereceksin. Hani 2025 sonuna kadar bari onu 3 sene indirmiş olursun.
Evet, kazanırsa.
Dolayısıyla bence o açıdan oyun bitti. Sadece zaman işte şeyi bekliyoruz. Yani uzatmaların bitmesini bekliyoruz. Dediğim gibi 31 Mart tarihine çok dikkat. Aynı zamanda o gün şey de olacakmış. Jüpiter Uranüs'e girecekmiş.
Ha, o zaman çok kötü. Enerji çok kötü. Çok kötü bir enerji var. <laughs>
Yükselen Jüpiter, Uranüs inerken
Alçalan şey mi girecek? <laughs> Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Bu sıcak günde verdiğiniz güzel fikirler için.
soğuk espriler.
Soğuk espresso için çok <laughs> teşekkür ederiz.
Ya, tamam canım.
Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek umuduyla.